Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan, karşımda Okan ve babamla bugün Fenerbahçe Beşiktaş bir derbi, Ziraat Türkiye Kupası'na karşılaşılan bir derbi mücadelesine tepki vereceğiz. Senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Valla şu anda iki takım kadrolarında görüyoruz. İki takımda da eksikler var.
Çok Fenerbahçe'de çok büyük eksik var.
Özellikle Fenerbahçe hani en son oynadığı ilk on bir maçına bakarsak, hani en son oynadığı maça bakarsak inanılmaz Duran, Talisca, hani belirli oyuncuların hepsinin eksik
Evet.
En-Nesyri
Alvarez yoktur, bekleri yok, kalecisi yok.
olduğunu görüyoruz. Tabii
Yani çok oyuncusu eksik.
baya baya eksik. Tabii ki hani hiçbir zaman ben her zaman söylüyorum hani bu sahaya on bir kişi çıkıyorsa on bir kişiyle mücadele edilecek.
Evet.
Beşiktaş neredeyse ideale yakın bir on birle çıkıyor. En son Rize maçını oynadığı kadroyla çıkıyor gibi. Arada bir Jurasek hamlesi var orada.
Evet, Jurasek bir tık şüpheli bence ama.
Ee, yani ben şunu söyleyeceğim. Yani tam ligin bitmesine hani yılın son derbisi olarak tabii görüyoruz.
Evet.
Zor bir maç. Ee, ben hani Beşiktaş'ın tabii ki Avrupa kupalarına gideceği en kısa yol.
Evet.
Tamam mı? Yani çünkü ligde hani şey çok belli.
Ziraat Türkiye Kupası.
Hani o ara çok açık. Hani ilk dörde girmesi etmesi, hani ben Beşiktaş'ın hani üç dört arasında bir git gel yapmaya çalışıyor ama e, buralara hiç kafayı yormadan direkt Avrupa'ya gitmenin, kupayı kazanıp direkt Avrupa'ya en kısa yoldan gitmenin kolay yolu bu. Ben zor bir maç olacağını düşünüyorum ama e, içimdeki bir hissiyat, ben kazanacağını ben de düşünüyorum.
Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum maçı.
Ve bugün Orkun'un en son Fenerbahçe maçında e, nasıl söyleyeyim, yaptığı hatadan dolayı hani maçı kaybetmiştik.
Evet. Yaptığı hatadan dolayı bence bu maçta kendini affettirecektir diye düşünüyorum.
Belki de onun affettireceği bir maç olacaktır.
Evet.
Ama her zaman söylüyorum, keskin sirke küpüne zarardır. Çünkü bu maçta da dikkat olması gerekiyor.
Tamam.
İnşallah seyri yüksek, keyifli bir maç olur diyelim.
Bir maç olur. Aynen.
Güzel bir maç olur diyelim.
Evet. Maç başladı. Derbi maçı başladı. Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim. İnşallah kazanacağımız bir maç olur.
Tabii.
Ya Orkun. Ne yaptı adam ya? Adam hala yerde be. Oo!
Net. Net sarı kart.
kırmızı bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Net yani. Net sarı kartı atlamış adam ya.
Çok bu pozisyonu atlamayacaksın. Bak Beşiktaş'ı böyle doğuruyorsun.
O da biliyor.
O da biliyor, o da gidiyor hakemin yanına gidiyor konuşuyor bir de hakem bir görmedi ki pozisyonu ya.
Ya yok ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya
Şunun
Türkiye'de
bunlar olduğu müddetçe, bunlar olduğu müddetçe hiçbir şey olmaz yani.
aynısını Türk futbolunda hiçbir şey olmaz. Gözünün önündeki pozisyona adamın bileğine basıyor.
Sarı kartı vereceksin. Net sarı kartı vereceksin.
Sen
Adamın işini keseceksin orta sahada sarı kartı verince onuncu dakikada.
tabii sen zaten rakibe o sarı kartı ver, bak İsmail bir daha o hamleyi yapabiliyor mu?
Yapamayacak, yapamayacak. Net sarı kartı faul ya. Adamın orada direkt ya direkt kaval kemiğini pat diye basıyor adam orada.
Abi ver sarı kartı. Senin zaten
Bitir işini, fişini çek orta sahadaki adamı yani.
şeyi oyuncu adamın ayağına basmadan kırmızı kart gösterdi ya.
E tabii canım. on beş dakikada aslında maçta ee, Bir şey yok.
iyi. Ben ya yok.
Böyle çok net kaçan bir pozisyon da yok.
Evet. Yok yani şu anda çok dengeli bir oyun var.
Kullandı Beşiktaş.
İki takım da birbirini tartmaya ve denemeye çalışıyor.
Abraham'ın olduğu
Evet.
Yani orta sahalar çabuk geçiyor.
bölge ama Skriniar kafayı vurdu.
Yani bakalım. Demin hakemin
İlerleyen dakika. Tabii iler orada bir şeye İsmail'e sarı
Orkun Kökçü.
sarı kartını on birinci dakikada atladı.
kartını atladı. Atladı.
Baskısı var o bölgede Fenerbahçe'nin.
Çok net bir sarı karttı o.
Jurasek biraz o topta Orkun Kökçü'de kaldı.
Topu Orkun'da buluşturuyorlar. Tabii ki ama bazen sadece Orkun değil, hani biraz da oyunu iyi görmek lazım.
Tabii.
Kaçanı edeni.
Şaşırtacaksın. İşte herkes Orkun'a odaklanmışken sen gideceksin orada Cerny'ye veya Abraham'a bir atacaksın o pası.
Tabii.
Şapo ile oynadığı sahada
O olacak. Bunun gibi.
Ama işte
alanından sonrasında
Ama topları geri alıyoruz.
seken topları almamız değil. Ama şu
işte Beşiktaş
Geri de kaybediyoruz. Yani daha akıllı bir şekilde oynamamız lazım paslaşarak.
Bir şey diyeyim, Beşiktaş bu maçı akıllı oynasa rahat alır.
Çok rahat alır da.
Şey gibi oluyor.
şöyle bir şey var. Beşiktaş neredeyse ideale yakın bir on bir. İdeale yakın değil, ideal bir on bir.
Aynen, en, zaten en maksimum oluyor.
En iyi on biri. Ve Fenerbahçe'de de neredeyse beş altı eksik var ve biz Fenerbahçe üstünlük kuramıyoruz.
Evet.
Yani senin kadro şeyin
O kadar kötü ki.
Gerisinde
yirmi beş dakika geçti ve yine net bir pozisyon yok. Yani en son on beşinci dakikada söylemiştim bunu galiba.
Evet.
Yani maç çok dengeli. Kim bozacak bu dengeyi çok merak ediyorum gerçekten yani.
Ama sanki bu maçta akan oyunda bir gol olacak gibi.
Ama bassanıza.
Hani böyle
Bence de akan oyunda bir gol olacak. Ya bu maç gollü bir maç olmasını istiyorum. Yani böyle sıfır sıfır, bir sıfır. Ya bunlar artık çok sıkı. Derbi maçları böyle daha böyle gollü, güzel, seyri yüksek.
ya Fenerbahçe Beşiktaş maçları zaten öyle oluyor.
Evet. Ligdeki maçta üç iki e, çok güzel maç olmuştu.
Tabii.
Ben Beşiktaş kaybetti ama genel olarak oyun seyri güzeldi. Kötü değildi.
Her zaman Beşiktaş Fenerbahçe maçları iyi olur.
Evet.
Ondan sonra
Oho.
Vur!
Gol be!
gol!
Cerny!
Cerny!
Bravo be!
Tek golü adı atacak adam Cerny'ydi zaten ya.
Vallahi.
Çak lan! Ah!
Kadıköy'de yine golünü atıyor Cerny. Abraham yine bak Abraham sana söyleniyorduk da iyi pas verdin ha orada. E şükür ya.
Bak çok güzel duvar oldu bak.
Çok güzel duvar oldu. İşte bu Abraham. Bunu yap canımı ya Abraham ya.
Sert, tert, ters
Sağ ayağıyla da çok güzel vurmuş Cerny orada.
Bak.
ayağıyla.
İşte bunu yaptığında
Kaleye bakıyor. İki defa kaleye bakıyor. Kaleciye bakıyor. İşte bunu yap canımı ya Abraham. Bunu yap canımı ya. Ama böyle eller kollar orada da zaten topu istiyor tekrardan.
tabii.
Eller kollar böyle havada teknik direktör gibi olunca arkadaşlarını şey yapınca olmuyor yani. Sen de kesiyorsun topu.
Ya şimdi burada şu soruyu sormak lazım. Sergen Hoca.
Paylaşalım.
Sen bu Cerny'yi şu sağ kanatta oynatmıyor, oynatmıyor.
Soymuş.
Bak adam her sağ kanat koridorunda hep orada golü buluyor.
Evet. Adam sağ kanat çünkü. Şu an Cengiz yok belki de.
Heyecandan.
Cengiz'i kazanacağım diye bu yanlış oynattı bu adamı, gitti orta sahada sol kanatta oynattı.
Orta sahada solda oynattı.
Golü Beşiktaş
otuz üçüncü dakikada golü bulduk.
Evet çok güzel dakikada. Yani bir anda oyun böyle çok ortadayken
Evet, akan oyunda bir anda sürpriz bir gol. Mükemmel oldu.
ha, ne?
bekleyin dedi.
O pozisyona bakılacak şu anda.
Bir, biz de bir pozisyonu görelim. Göstermedi pozisyonu çünkü ama.
İtirazlar var.
İnşallah bir şey yok.
Oyuncular Oğuzhan Çakır'ın yanında
Net penaltı.
Aa, net, net penaltı Abraham.
pozisyonu bir kez daha izliyoruz.
Abraham Salah net penaltı.
Tammy Abraham.
Abraham tam bir mal ya.
Abi penaltı.
Net penaltı bu arada. Net penaltı.
Çekmiş abi.
İnceledi.
Evet, penaltıyı verdi.
Beyaz noktayı gösteriyor Oğuzhan Çakır. Beşiktaşlı futbolcuları şimdi
Formasından uzuyor.
Abraham işte gereksiz yere
itirazlar. Sergen Yalçın da görüntüye geliyor.
Ve sarı kartı gösterdi Abraham'a.
Abraham sarı kart gördü.
Çok net penaltı.
Penaltı vuruşu kullanacak.
Ve top avuta gidiyor. Bak.
Yani yine bizim yaptığımız bir hatadan dolayı olan bir pozisyon.
Dakika kırk iki. Evet.
Yani ee, bir ele çarpma değil, bir ayağa vurma değil.
Penaltı vuruşunu kullanacak. Pozisyonun ardından Fenerbahçe Tammy Abraham Çakır'ın formasından bu şekilde.
Yani Abraham ya niye çekiyorsun orada adamı ya? Niye yani? Niye çekiyorsun ki? Bence atamayacak gibi ya.
Marco Asensio kullanacak
Atamasın ya.
atar.
penaltıyı
Asensio
Yani
Fenerbahçe'de.
kaçıramaz.
Fenerbahçe'de de bir şey yoktu. Bak hiç yoktan pozisyon
kırk üçüncü dakika.
Hiç yoktan aynen.
yaratır. Bak akan oyunda biz
Ersin
Ersin hadi
golü bulduk.
gerisinde dikkatli.
Ersin.
Ters köşe.
Asensio topun gerisinde. Ersin ve Asensio.
Ortaya.
Ortaya vurdu.
Asensio!
Evet, bir bir oldu.
Evet.
Yoktan var olan bir pozisyondan ötürü.
Aynen öyle.
Marco Asensio. Bir var.
Yani gerçekten maçta yoktu Fenerbahçe daha doğrusu.
Golünü
Evet
Pozisyonu yoktu.
atıyor.
abi.
İlk pozisyonu zaten gol oldu.
İspanyol ezgileri Asensio dokuz gol.
Evet, beraberlik.
Evet, beraberlik geldi.
Vardı söylemiştim. Son haftalarda gerçekten
Yani
Penaltıya penaltı
çok
penaltı pe, pe, penaltı doğru karar.
dedik zaten.
Ya orada maçı doğru durdurdular, doğru gördüler, iyi incelediler.
Asensio bir bir beraberlik var. Şimdi Kadıköy'de otuz üç Václav Cerny, kırk üç
Ona diyecek bir şeyim yok ama yani Abraham'ın yaptığı oradaki
Ya
Marco
o hata
çok amatörce.
Asensio.
çok amatörce.
Serbest vuruşu bir kafa, arka taraf gol pozisyonu.
Aha.
Aa!
Aa!
Tarık.
Kim o ya?
Raşit ile bu yaklaştı.
Ya Rashica ya.
Ulan var ya.
Bomboş ya.
<laughs>
Çok da güzel pozisyondu.
İkili bir duran top oldu. İlk yarıyı kullandı
Evet.
Evet, ilk yarıda bitti.
geliyor.
Baba senin ilk yarı yorumun?
Oğuzhan Çakır'dan ilk yarı skoru
Yani çok ortada bir oyun. Aslında maçın da
Evet.
Fenerbahçe bir, Beşiktaş bir.
ilk yarının sonucu da aslında maçın ortadaki dengedeki oyununu da gösteriyor.
otuz üçte Cerny'nin golüyle öne geçti Beşiktaş.
Ee, hani güzel bir gol bulduk.
Evet.
Yani e, ama Abraham'ın yaptığı çok basit bir hata.
Hakan oyunu çok güzel gol. Amatörce bir hatadan dolayı.
Amatörce yani orada formasından çekti mi çok net bir penaltı.
kırk üçüncü dakikada asisti yapan Beşiktaş'ın Tammy Abraham'ın gol
O yüzden e, söylenecek de bir şey yok. Yani ben Beşiktaş'ı kötü bulmadım.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin bu kadar eksik kadrosuna rağmen Beşiktaş'ın daha etkili olması lazımdı.
Marco Asensio skora dengeyi getiren golüyle ve böyle kaydetti.
Ama onu da yapamıyor çünkü senin gücün bu kadar. E, ikinci yarı bekleyip göre maçta her şey olabilir.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Maç
Evet.
Yani Fenerbahçe de kazanabilir, Beşiktaş da kazanabilir.
stadında yeniden birlikte olacağız.
Ama bu maç
Bence maç ilk yarıya göre çok güzel.
Evet, ilk yarıya göre güzel.
evet ama bu maç e, berabere bitmez. Hadi bakalım.
İkinci yarı başlıyor Kadıköy'de.
Evet, ikinci yarı başladı. iki bin yirmi beşin son derbisinde, son kırk beş dakikasında bakalım kazanan çıkacak
Evet.
Kaleci Tarık'a
mı?
Tabii.
kadar geliyor.
Yoksa berabere mi bitecek?
Oosterwolde. Tarık hemen topu oyuna soktu.
Onu hep beraber göreceğiz.
Göreceğiz. Ama ben Beşiktaş'ın
Ben kötü değiliz.
Çabuk çıkmak istiyor Fenerbahçe.
kötü değiliz ya. Ben kazanacağını düşünüyorum ya.
Boşluk paylaşacak oldu. Abraham'a doğru kontrolü de iyi yaptı.
Hiçbir şey yok ya.
Sonrasında Faul yaptığını belirliyor.
Hakem var ya inanılmaz kötü biliyor musun?
Çok kötü. Çok kötü.
Çok kötü.
Dokunduğu şeye yani ne var burada diyor bak.
Aynı düşüncede değil Jurasek'te. Tarık
İşte, aha.
Aha aha hadi.
zamansız hataları bu arada hadi hata geldi. Oy!
Hadi be!
Yapma ya, yapma be.
Müthiş bir pozisyon. İki
Öbür tarafa vur ya Orkun ya.
Orkun gibi adamın yani.
Orkun çok erken davrandın ya. Bir de ver önüne ya Orkun.
İyi uzandı, iyi çıkardı.
Kazanman lazım golü ya. Ya atman lazım golü zaten.
Topu kornere gönderdi. Sergen Yalçın'ın tepkisi ve ardından pozisyon.
Bak. Bak. Araya kaçtı. Bak atacaksın.
Araya kaçtı, açar at aradan. Ya bir de sol taraf da bomboş ya.
Bir anda Onun kaleye düşürdü Tarık
Çek soluna vur ya. Sol taraf bomboş.
Bence yani.
Sol tarafta da gidebilirsin kaleye doğru. Çok erken davrandı.
Beşiktaş kafa vuruşu
Aa.
Oo.
yine Tarık.
Emirhan vurdu kafayı. Çok iyi kurtardı kaleci de.
Son anda Tarık topu kornere gönderdi.
Köşeden ha hem de.
Köşeden aldı. Ne sevinç yapar artık.
Şimdi
Of.
Aha.
Pasa bak.
Gökhan yerden cezalarına Raşit
Hadi be.
Aa.
Az önce Oğuz yerini kaybetmişti.
Vallahi yine yine yani. Yine kaçtı.
Levent ileri çıkınca sağ tarafta
İkinci yarı üst üste pozisyonlar buluyoruz.
Adamların yedek kalecisi gibi. Tabii şu dakikalarda artık golün gelmesi lazım bence.
Baksana dört olmuş öyle.
Kornerlerle.
Yani elli beş elli altıdayız.
Evet.
ellinci dakikadan beri bir baskımız var.
oyuncularla konuşuyor.
Bu baskının gol getirmesi lazım.
Kesinlikle.
İnşallah.
Orkun'un pası. Salih, Salih şut açısı.
Ya Salih ne yapıyorsun ya?
Orada
Ya Orkun'a da faulünü vermedi.
Ya hakem var ya hiçbir faulü vermedi, görüyor musun ya?
Salih arkadaşlarının hareketleri.
Kart olsun. Rıdvan'la Kartal Jurasek çıkıyor.
Van ve Kartal.
Ya çıksın tabii abi. Ya Sergen bile o pozisyonda artık güldü ya.
Kafa çıkınca yine rakip alanda Fenerbahçe bir pas hatası
Aha.
çıkamıyoruz.
yaptı.
Şansa bak ya. O pası veremiyor ya.
Çıkamıyoruz ya. Yani orta sahadan çıkamıyoruz ya. Hızlı bir şekilde çıkamama problemimiz var ya orta sahada.
yetmiş üçüncü dakika futbol sever var yine de yani bunu takım adına söylemiyorum da hakemin temaslı oynatmaya çalışırken yaptığı hataları
Spiker bile söylüyor. Hani böyle iki üç tane pozisyon kaçırdı diyor. Bak.
Evet doğru söylüyor spiker burada.
oyuncu adına söylüyorum.
Yani ee, tamam temaslı oynatmaya çalışıyor okey.
Beşiktaş kullanıyor. Serbest vuruşu.
Ama neye de affedersin de dokunmaya da faul çalıyorsun ama.
Ama yani bunlar da faul yani. E, o da var.
Gösteriyor bir an.
Temasa dokunmaya faul çalıyorsun. Faule faul çalmıyorsun mesela.
Bölgeye.
Oradaki o dengeyi kaçırdı bence hakem ya.
Orta cezalarından Abraham kafayla indirdi.
Aa!
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Kişi gelmedi. Faul.
Penaltı bence bu ya.
Bu arada ters tarafta bir Beşiktaş oyuncu.
Ama sen bunu vermiyorsan bunu oynayamazsın.
Adam hala yerde bizim. O kim o? Dinleniyor orada.
Şişti zaten.
Mert topu dışarı kafayla indi.
Penaltı.
Penaltı.
Abi penaltı bu.
Net penaltı. Elini itiyor ya.
İtiyor adamı.
Ona ufacık dokunması bile adamı bak bitirir bak.
İtiyor adamı. Yüzde yüz penaltı.
Orkun Oosterwolde.
Bak.
İtiyor. İtiyor. Penaltı abi bu.
Penaltı. Net penaltı.
Penaltı vermek zorunda. Penaltı. Penaltı.
Ben Orkun'un yerine...
Abi net penaltı ya.
Yüzde yüz penaltı.
Yüzde yüz penaltı.
Adam kaleye... Orkun'u affedersin de kaleye
Bak.
İtiyor. Tam burada
top gibi duruyor.
Abi vuracakken vuramıyor işte.
itiyor.
Pozisyon kullanılsın diyor.
Ne?
Allah kahretmesin.
Aa penaltıyı vermedi.
Devam kararı geldi.
Hakem senin Allah belanı.
Aa.
Bir müdahale.
Penaltıyı vermediler ya. Şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi ya.
Şimdi müdahale
Konuşmuyor.
Aha ver.
yaptı. Faul.
Aha ver hemen ver. Düdüğü çal.
Szymański'ye yaptı.
Bütün takdir haklarını Fenerbahçe'den yana. Kimse yanlış anlamasın ama yani ben
Öyle öyle.
Belirliyor.
hani konuşmayayım konuşmayayım diyorum.
Ya bir kere penaltıyı vermedi ya, bu çok net.
Net penaltı ya.
<laughs> Daha fazla üstüne konuşulacak bence hiç konu yok.
seksen yedinci kontra şansı.
Aha.
Aa çok iyi lan.
Hadi lan. Hadi lan.
Paslar Cerny.
Tutamadı.
Cerny gidiyor. Cerny gol pozisyonu.
Gol!
Gol be!
Gol! Allah'ım gol be!
Gol be!
Gol!
Gol be!
Allah'ım gol be!
Çerni!
İşte bu be!
İşte bu be!
İşte bu be! Cerny be!
Çek lan.
Allah'ım gol be!
Gel gel buraya sen de gel.
Gel be! İşte bu be!
La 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 la.
Yemin ediyorum ya böyle bir şey yok ya. Bravo be. Topu da Abraham tutamadı biliyor musun? Ya bıraktı.
Bence bilerek bırak.
Bence bıraktı Cerny, ilk başta tutamadı da.
Vallahi topu çok kötü kontrol etti ya.
Orada çok soğukkanlı davrandı.
Bak bak.
Allah'ım be.
Bak tuta... Aa, vermeye mi çalıştı?
Ver tutamamış mı? İyi ki de tutamamış. Burada çok soğukkanlı.
Ama burada
Çok soğukkanlı davranmış.
Fenerbahçe'nin Rangers maçından sonra belalısı.
Vermeye çalışmış aslında. Şey, e, Cerny'ye vermeye çalışmış.
Bak.
Bir şey diyeyim mi? Skriniar hata yapmış. Vuruyormuş.
Yok be. Yani Rangers maçında da geçen sene iki gol atmıştı Kadıköy'de. Bu maçta da bu maçta da iki gol atıyor Cerny.
Seviyor. Kadıköy Boğası.
Cerny iki tane beşlik attı ha golde.
Hakem de kötü.
Hakem kötüydü. Yani her iki takıma karşı da kötüydü bu arada. Yani illa e, sadece Beşiktaş'a karşı değil, Fenerbahçe'ye karşı da bence pozisyonları hatalıydı ve maç bitti.
Bitti.
Beşiktaş üç puan alıyor, kazanıyor. iki bin yirmi beş yılının son derbi maçını kazanıyor Beşiktaş.
Deplasmanda ve derbisi.
Cerny geçen sene de Rangers'tayken Kadıköy'de iki gol atmıştı ve Fenerbahçe'ye kabus olmuştu. Bugün de Beşiktaş'tayken yine kabus oluyor ve maçı kurtaran isim oluyor.
Evet yani Cerny'nin gecesi oldu. Beşiktaş'ın gecesi oldu. Kazanan Beşiktaş oldu.
Güzel de bir maç oldu.
Ya dediğim gibi Beşiktaş'ın tabii Beşiktaş'ın ya tabii Fenerbahçe'nin kadrosu tabii ki normal bir kadro değil.
Fenerbahçe'yi de tebrik ederim. Yani bu kadroya rağmen yine de e, bir şey yapmaya çalıştı yani.
Yani bu yani işte gerçek oyuncular şunlar bunlar yok ve biz neredeyse tam kadroyla çıktık gibi bir şey.
Evet, onu da söylemek lazım. Evet.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, kazanmamız gereken bir maçtı. Moral motivasyon olarak çok önemliydi. Ondan sonra e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Türkiye Kupası'na ilerlememiz için çok önemliydi.
Evet, çok önemliydi. Çünkü eğer ligde bir şey yapamıyorsan Türkiye Kupası'nı kazan ki Avrupa'ya gitme biletin olsun.
Avrupa'ya gidesin diye.
Evet, iki bin yirmi beşin son maçıydı. Ee, güzel bir yıl oldu iki bin yirmi beş.
Evet, ne diyorsun Doğukan? Güzel dileklerin.
iki bin yirmi altı inşallah daha güzel bir şekilde olur. Daha güzel bir şekilde geçer. Buradan da herkesin yeni yılını kutlayalım.
Ne diyorsun?
Bize kattığınız sevgi için teşekkür ederiz.
Doğukan ekleyecek bir şey var mı?
İki yıl olacak inşallah. Sizlerle beraber buralara geldik. Bize kattığınız sevgi için de teşekkür ederiz.
Evet, kanalımıza abone olup yorum yapıp bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.